on ayında iki yüz yirmi beş vaka var. iki bin yirmi ikide yüzde yedi bir azalış görülüyor dedi. Yanık'ın açıklamasından da bir itiraf vardı. Kadın cinayetlerinin yüzde sekizi koruma kararı altında yaşanıyor. Kadınları koruyamayan, şiddeti tolere, tolere edilebilir bulan, öldürülen her kadın, öldürülen kadınları sadece sayı olarak nitelendiren zihniyete bir kez daha sesleniyoruz. Her kadın bir hayattır. Eda Nur Demir öldürüldüğünde on yedi yaşındaydı. Antalya'da bir kafede çalışıyordu. Semih Melih D tarafından öldürüldü. Sanık ifadesinde tabancayla şaka yapmak istedim dedi. Nasıl bir şakaysa namluyu tam da alnının ortasına doğrultmuştu. Sıla Şentürk öldürüldüğünde on altı yaşındaydı. Ailesinin defalarca karakola giderek şikayetçi olduğu on ayrı suçtan sabıkası olan Hüseyin Can Gökçe tarafından öldürüldü. Hasret Dalkoparan öldürüldüğünde yirmi yaşındaydı. Bir buçuk yaşında çocuğu vardı ve beş aylık hamileydi. Katili dini nikahla birlikte olduğu Oğuz, Oğuz Dum idi. İsimleri tek tek saymanın günler süreceği binlerce kadın katledildi. Bu kadınlar sayı değildi, hayatın ta kendisiydi. Anne, evlat, abla, kız kardeş, arkadaş, öğretmen, doktor, mühendis, hemşire, karşı komşu ve bunun gibi birçok candı. Kimimiz öğretmenimizi, kimimiz doktorumuzu, kimimiz sırdaşımızı, kimimiz akrabasını sonsuzluğa